Eski devirlerde testi, vazo, çanak, çömlek imal edilen kasabaların birinde uzun yıllardır bu meslekte çalışan bir kalfa yanında çalıştığı ustanın karşısına geçmiş ve işiyle ilgili eğitimini tamamladığını, öğrenebileceği her şeyi artık öğrendiğini, artık kendi başına bir dükkan açmayı arzu ettiğini söylemiş. Ayrıca kendisinin de bir testi imalathanesi açacak kadar bu hususta bilgi ve birikiminin olduğunu düşünüyormuş. Usta, kalfasının bu isteği üzerine önce tebessüm etmiş, sonra da ona henüz işin püf noktasını öğrenmediğini söylemiş. Kalfa, ustasının bu sözlerine itiraz etmiş. Ustasının nasihatlerinden bıkıp hırsa kapılan genç kalfa sonunda ustasından icazet almadan bir testi imalathanesi açmış. Fırınını kurmuş ve üretime başlamış. Bütün işlemleri tıpkı ustasının yanındaki gibi yaptığı, testi toprağında aynı hamuru kullandığı halde bir tane bile sağlam testi üretememiş. Kalfanın binbir emek vererek yapmış olduğu testiler, küpler, vazolar ve sürahiler onca titizliğine rağmen sağından solundan yarılıp çatlamışlar. Zavallı kalfa bir türlü bu çatlamaların önüne geçemeyince çaresiz ve mahcup bir şekilde ustasının yanına gidip durumu anlatmak, ondan yardım istemek zorunda kalmış. Tecrübeli usta, ben sana sen bu işin püf noktasını henüz öğrenmedin evladım demedim mi? Bu sanatın uzmanlık gerektiren bir püf noktası vardır demiş. Eski kalfasına bu işin püf noktasını öğretmeye karar veren usta tezgaha bir miktar çamur koyduktan sonra kalfasına dönmüş. Haydi tezgahın başına geç de bir testi çıkar. Ben de sana bu işin püf noktasını göstereyim diyerek kalfasını tezgahın başına geçirmiş. Eski kalfa ayağıyla merdaneyi döndürüp çamura şekil vermeye başladığı zaman usta önünde dönen testiyi dikkatle takip edip arada bir püf diye üflemiş. Zamanla testiyi çatlatıp bütün emekleri zayi edecek olan bazı küçük hava kabarcıklarını patlatıp yok etmiş. İşte eğitimini henüz tamamlamamış olan aceleci kalfa da bu sanatın püf noktasını böylece öğrenmiş. O günden sonra her sanatın incelik, ustalık, uzmanlık gereken noktasına da püf noktası denmeye başlamış. Ustasından işin püf noktasını öğrenen ve onun duasını alan genç kalfa da dükkanına dönerek sağlam testiler üretmeye başlamış. Bu güzel öykü tam manasıyla eğitim almanın ne kadar önemli olduğunu anlatmaktadır. Çünkü eğitim bir yerde bitecek bir şey değildir. Her insan ömrünün son anına kadar yeni bilgiler öğrenmeye mutlaka devam eder. Evet değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, sevgili gençler, siz siz olun, işin püf noktasını öğrenmeden hiçbir işi yapmaya adım atmayın.